Arkadaşlar hoş geldiniz. Sonraki videomuza var.
Biraz sesli söyle Yaprak, duyulmuyorsun. Şey uçak geçiyor. Sesli konuş, evet duyalım seni.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir sonraki videomuzda ama ben ormana gideceğimizi söyledi işte. Değil mi? Ormana geldik işte. Bir scooter sürüyorum. Ama ben ben bir ormana geldik. Orman yaz diye düşünmüştüm ben. Ama orman ya hiç, hiç benzemiyor.
Çünkü biz başka bir ormana geldik. Şamlar Tabiat Parkı'na geldik.
Hmm.
Burası nasıl, güzel mi? Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Değişik bir yer değil mi?
Evet, bir sürü ağaç var. Değişik değişik şeyler öğreniyorum.
Arkadaşlarını buraya gelsin mi? Ne dersin?
Evet.
Onları tavsiye eder misin?
Evet, tavsiye ederim. Bir de, bir de kune, kuzenim Simay da gelebilir.
Aa, kuzen Simay da gelebilir. Diğer kuzenlerin de gelebilir. Herkes gelebilir değil mi?
Evet.
Biz çok beğendik burayı.
Murat teyze de gelebilir. Ve Telegram da gelebilir.
Evet. Herkese el salla bence.
Evet.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.